Biz de merhaba.
Merhaba oğlum, ne oynuyoruz bugün?
Tahtayı al ve birinci olmaya çalış.
Birinci olmaya çalış. Ama ben pek bilmiyorum oyunu. Bana anlat, tamam mı?
Bak aşağıda oynuyorlar ya şu an.
Oynuyorlar şu an. Evet, bakıyorum.
Bak birisi merdiven koymuş, ikinci kata geçmiş. Gördün mü?
Sarılar. Ya rengimiz mi olacak bizim?
Biz hangi renksek o tahtaları alıyoruz. Şu kapılardan geçerek de daha çok veriyor.
Hmm,
Ama şu yeşil kapı Robux'lu.
hmm. Robux'lu. Şunlar neymiş? Birinci, ikinci, üçüncü olmuşlar. Dans ediyorlar, öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım. Bir de biz deneyelim. Ama süreliymiş. Süresi bitsin de öyle başlayalım.
Bana bak ne hangi üstümüzde ben koyu yeşilim.
Maviyim ben. Kendi kendine topluyor mu? Kaç tane toplayacağım?
İstediğim kadar.
Başka yerlerde var mı? Tek burada mı toplamam gerekiyor?
Tek burada topluyorsun.
Yetmezse merdivenim geri mi geleceğim?
Yetmezse geri gelip geri alacağım.
Hmm. Ne kadar toplama şansımız var?
İstediğin kadar. Anne ben düştüm ya. Tek anne ben düştüm ve yandım. Bu oyun.
Düşünce yanılıyor mu?
Bak istediğin kadar toplayabilirsin.
Düşünce yanıyoruz mu hemen? Bu yeterli mi mesela?
Sen bilirsin.
Şura mavi mi şimdi, değil mi? Bura mavi değil mi? Gidiyor muyum?
Hayır, orası senin yerin değil. Ortaları senin yerin. Orta senin yerin.
Nereden biliyor? Aha, o koydu.
Ben bilirim. Ha, o onun yeriymiş demek ki.
Ben nasıl koyacağım? Ha, kendi koyuyor. Düşmüyorum değil mi öyle?
Düşmüyor. Ekranı küçült be.
Ama yetmedi. Yetmedi dostum.
Hani öyle <laughs> yavaş yavaş koymana gerek.
Düş. <gasps> Aşağı düştüm.
Ben de öyle yaptım.
Aman ne olacak şimdi? Tekrar mı bekleyeceğiz?
Ha şuna bak.
Tekrar bekleyeceğiz oyunun bitmesini.
Evet.
Ben de bu sefer gene maviyim ben.
Ben sarıyım.
Ben bayağı toplayacağım bu sefer. Bayağı bir. Sen de öyle yapacak mısın?
Ama bunlar çok hızlı topluyor. Benimki niye hızlı toplamıyor?
Kapıdan geç. Kapıdan geçince daha çok veriyor.
Hangi kapıdan?
Kapılar var ama yeşil kapı Robux'lu. Anne ben bir sürü topladım, bir sürü.
Ha, ondan kapıdan geçiyor bunlar. Ben çok toplayamadım. Hep oğlan geçiyor kapıdan. Anladım. Şu, ben geçeyim ya, bir durun ya.
Anne ben bayağı bir topladım biliyor musun?
Şuradan geçeceğim ben de. Ha, geçtim. Geliyorum. Hangi merdiven benim acaba? Bilmiyorum ki. Koyayım bakayım geçebilecek mi?
Anne ikimiz şu birinci olan kızla ikinci kata çıktık. Birinci olan kızla ikinci kattayız biz, görüyor musun?
Bir tane mi lazım bana? Hadi be. Bitirememişim dostum. Dur biraz daha toplayayım. Kapılar olduğunu yeni fark ettim ben. Kapıya gidince çoğalıyor. Ondan çok yapıyorlar. Buğra Tuğbe kazandı diyor.
Hayır, ben ikinci oldum.
Birinci kim?
Birinci gene o kız.
Üçüncü de bura olan olur o zaman.
Bak istersen. Bak.
Bana merdiven kalmadı. Devam edebiliyor muyum?
Hayır, onların üstünden yapabiliyorsun. Sen bitmesin diye mi yavaş gidiyorsun? Ha? Yavaş.
Hey, aşağı düştüm gene.
Anne. Bir üste çık da baksana. Bak ben kim bir ikinci oldu.
Bakıyorum. O kız birinci. Buğra ikinci olmuş. Aferin oğluma. Ben oyunu biraz yeni çözdüm. Şu kapılar çok önemli arkadaşlar. Hızlıca kapılardan geçip çoğaltıyoruz tahtalarımızı.
Ama tahta da alabiliriz. Tahtalar da önemli.
Tabii birkaç tane alıp hemen çoğaltmamız lazım.
Mesela ben bir tane geçtim yani. Ben kırmızıyım. Sen
Ay ben yeşilmişim ya. Mavi alıyorum hala.
kırmızılar çok az ama biliyor musun? Ben kırmızıyım. <laughs> Kırmızı.
Ama ben bayağı bir çoğaltarak öyle geçiyordum. Sen mi geçtin oradan? Anne bak benimki daha çok seninkinden değil mi?
Evet, benim bayağı az.
Kapıdan geçtim anne.
Kapı çok önemli zaten var ya. Acayip önemli.
Hadi ikimiz de burada kaldık. Ben gidiyorum burada da. Anne ben ikinci katta.
Aşağı düştüm, o kadar topladım da ağzına tüküreyim. Çok kötü oldu bu. Ben bunu biraz daha oynamam lazım gibi. Ay, birinci oldu gene birisi. Kim oldu bakayım? Gene o kız birinci oldu. Bu sefer çok iyi oynayacağım.
Anne sinirlenme.
Mavi ikinci olacak galiba.
Ben de üçüncü olacağım değil mi?
Öyle görünüyor.
Yeterse eğer üçüncü olacağım.
Ve üçüncü oldu Buğra. Bravo oğluma. Ya oyun çok güzel ama ben hızlı değilim. Hızlı değilim. Hızlı koşma yok mu bunda? Aa, hızlı koşma varmış. Ama Robux'luymuş. Ay, sonraki oyun başlıyor. Bu sefer iyi toplamam lazım.
Biz nasıl kazanıyoruz da sen kazanamıyorsun?
Ben çok yavaşım çünkü.
Biz hızlı hızlı topluyoruz değil mi?
Kırmızıyım bu sefer.
Ben de sarıyım. Ben de az önce kırmızıydım biliyor musun? Bir de kapıya da ben geçeceğim. Ben geçtim kapıdan. Ben geçeceğim anne. Oldu. Aa burada da altılık çıktı. Ben aldım altılığı da. Anne ben bayağı bir topladım biliyor musun? Şimdi geçeceğim.
Ben ikinci kata geçtim. İkinci kata hiç kimse geçememiş anne de. Tek ben varım ikinci katta. Anne şu hep birinci olan kız düştü aşağı.
Ya yandı o zaman.
Anne bak ben ikinci kattayım, gördün mü beni?
İlk defa ben de geçtim. İkinci katta çok mu istiyor şeyi? Tahtayı.
Ben bayağı alıyorum işte. Hiç ben çok fazla alıyorum. Anne hep bu sefer ben birinci olacağım gibi değil mi? Değil mi?
Herhalde öyle görünüyor.
Ve birinciyim. Gördün mü?
Aferin oğluma. Henüz göremedim.
Sonuncuya gelirsen görürsün. Gördün mü?
Evet, sen birincisin. O kız oyundan çıktı. Çok iyi oldu.
Anne. O kız oyundan çıktıysa ben birinci olurum hep.
Evet. Öyle görünüyor.
Ama çabuk sen de ikinci ol bari.
Yaşasın. Aslında ikinci olurmuşum. Çok topladım ben şu kızdan. Şu kız daha az topladı.
Ama çabuk acele etmediğim için.
Acele etmedim, evet.
Ama ben birinci oldum.
Süre var diye. Ay yaşasın, çok sevindim. Buğra birinci oldu. Yaşasın. Çok güzel bir oyunmuş. Bayıldım. Bayıldım bu oyuna ben. Şimdi maviyim.
Oo, bak şuraya. Ben de griyim. Hani ben senden daha çok toplamışım değil mi?
Evet. Hiç kapı çıkmıyor bu ara.
Bütün kapıları ben yedim. Ondan da kim geçti? Anne şundan da ben geçerim ama. Anne bak ben bayağı büyüdüm değil mi?
Evet.
İkinci yere geldim. İkinci yerdeyim.
Merdivenden düşeceğim diye korkuyorum.
O yüzden mi yavaş yavaş gidiyor?
Evet. Çok kez düştüm ya.
Sen de mi geldin?
Ben de geldim oğlum.
Ama ben burayı da geçiyorum. Hadi bay bay. Yetti. Ben ikinci son yere çıktım. Anne son yerdeyim.
Süpersin. O kız gitti sonunda biz birinci olduk.
Son yere gelirsem benim birinci olduğumu görürsün.
Görüyorum.
Ne bakayım? Bakayım.
Dur. Düşürme beni sakın.
Bari sen de ikinci ol lütfen.
Lütfen.
Zaten hiç kimse yok, hemen ikinci olursun. Ben griydim, orada griler var değil mi?
Hı hı.
Ben griydim. Öyle benim üstümden. Anne niye geliyor? İkinci kişi.
Aha, ikinci oldum. Kimse yok oyunda galiba.
Bir tane kız var, bir tane daha kız var. İki tane kız var değil mi?
Evet.
Onlar da Lupa benziyor.
Biz de ilk girdiğimizde beceremedik değil mi?
Bak nasıl dans ediyoruz. Değil mi?
Harika bir oyun. Geçmem imkansız.
Ben olmazsam birinci.
Sen olmayacaksın. Oyunda bir tane noob olacak. Benden de noob. Anca o zaman geçebilirim. Koş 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 koş. Kapıyı geç, kapıyı geç. Geçtiler kapıyı.
Ara ara kapı çıkıyor ama biliyor musun? Mesela şuradaki kapıyı geçtim. Şuradaki dörtlük. Şuna da. Hani ben gene griyim. Biliyor musun?
Ben de maviyim.
Az önce de maviydin, hatırlıyorum ben.
Yetmeyecek diye korkuyorum. O yüzden
Ben yetti benimki, geçtim. Bir tane daha kız geldi.
yeter herhalde ya, geliyor.
Ha, bir de hemen bitmesin diye bir de düşmeyeyim diye mi yavaş geliyor?
Evet anneciğim. Tam yetti ha. Şu kız bir ikinci olacak galiba. Kekil. Pislik. Benden önce aldı.
Kapıyı mı aldı?
Evet.
Bir tane kız geldi gene.
O kız ikinci olacak galiba.
Yok, o kız birinci olmaya gidiyor. Yetmedi kızınki ama benimki yeter. Ben birinciyim. Benimki yetti, ben birinci oldum.
Aferin oğluma. Kız da ikinci oldu.
Sen de üçüncü olacaksın herhalde.
Kimse gelmezse olabilirim.
Çok hızlı gidebilirsin.
Düşersin.
Ama az toplama. Yetmez o.
Yetti.
Yetmez vallahi.
Yaşasın.
Gene Burak de birinci olmuş değil mi?
Evet, gene sen birinci oldun.
Ben burada ben varken hiç kimse birinci olamaz değil mi?
Olamaz. Oyunda az kişi var galiba.
O yüzden değil mi?
Evet.
Zaten az blok görüyorum ben. 3 kişi mi?
10 kişi olsa ne olur mesela?
10 kişi olsa heyecanı olur değil mi?
Hmm.
Ben maviyim bu sefer. Ben mavileri topluyorum. Sen?
Yeşil.
Ben bu sefer mavi. Sen de az önce maviydin değil mi? Değilim.
Bunlar da oyunu öğrendi. Çok hızlılar.
Anne aşağı düştüm.
O zaman o kızlardan biri birinci olacak.
Sen birinci olamam ben birinci değil mi?
Onlardan biri düşerse
Anne kazan! Anne kazan! Anne kazan! Anne kazan!
kazanabilir miyim?
Anne kazan!
Anne kazan, anne kazan. Anne anne kazan. Hala ikinci yere geçememişim.
İkinci yerde oynayanlar var mı?
Evet var bir tane kırmızılı. Anne kazan.
Yetmedi ya.
Anne kazan.
Yetti.
<laughs> Kapılardan geç anne. Benim tarafta da bir kapı var. Orada, o kapıdan geçsene demektir. Anne birisi son yerde, haberin olsun.
Evet.
Anne kazan. Anne anne anne. Anne kazan. Bir kız birinci oldu anne. Hadi ikinci de sen ol.
Geldim.
İkinci de sensin.
Evet.
Üçüncü de kız. Ley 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 ley.
Devam edelim mi, bırakalım mı?
Devam edelim.
Bayağı uzun oldu ama.
Hadi son oyunu.
Tamam, son bir kere daha oynayalım.
Kapatalım.
Güzel bir oyun ama. Herkese tavsiye ederim.
Ama şu kızın birinci olacağı belliydi değil mi?
Sen olmayınca birinci olur tabii. Sen hızlısın.
Ben sarıyım bu sefer.
Ben kırmızıyım bu sefer.
Anne ben senden daha çok toplamış mıyım?
Bilmiyorum ki.
Ben yavaş topluyorum, ben hızlı topluyorum. Şimdi seni geçtim, ben daha çok topladım senden. Çok hızlı topladım çünkü bu sefer. Hayır, sen nasıl benden hızlı topluyorsun da ben daha yavaş topluyorum.
Kapı kapı, hadi kapı gelin. Ay şu kız alacak. Aldı ya. Ben mi aldım yoksa? Yok. Şu üçü de alayım yeter.
Çıktım.
Geliyorum düşmeden. Ay.
Anne burada biz 3 kişiyiz. Daha sen yeni geliyorsun.
Vay be, ne ara üç kişi oldunuz siz?
Biz çok hızlı geçiyoruz oğlum. Sen çok yavaşsın, değil mi?
Evet, ben bayağı bir yavaşım.
Ben de boşluklar oluyor biraz topladıklarımda.
Hep de birli kapı çıkıyor ya. Beşli kapı istiyorum ben lütfen.
Altılık da çıkıyor ama. Ben de birlikten geçtim. Altılık, altılığa geçtim. Altılık kapıya geçtim anne. Ha şunlar geçmiş hala biz bekliyoruz burada. Ben koydum. Anne ben öbür kata geçtim.
Birinci mi oldular?
Birinci birisi olmuş, ikinci de ben olacağım. Anne ben de ikinciyim.
Ben de geliyorum.
Sen de üçüncüsün değil mi? Ve anne de üçüncü.
Geldim ve üçüncü olduk. Çok güzel bir oyundu. Harika güzel bir oyun. Başka oyunlarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.